Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane elektrikli bisikletimizin gene bir beyin arızası. Motoris Kango 5000. Bu motora şimdi akıllı beyin montajı yaptık. Böyle bir durumda takmamız gereken sadece gazdı. Akıllı beyinlerde.
Tüberküloz, pnömosistis, mikobakteri, CMV ve HSV için yapılan incelemelerde enfeksiyona rastlanmadı.
Gaz kablosunu bağladık. Kabloların rengi rengine bağladık.
Yani bu bir enfeksiyon değil. Yeniden yakalanma.
Artı eksi kontak kablosunu bağladık.
Doğal olabilir.
Sensör kablosunu bağlamamız yeterli.
Beyin sadece bir kez
Geri diğer kablolar, şuradaki boş kablolar hepsi bir teknik özelliktir.
Enfeksiyona savaşmaya yeter.
Biz sadece bu kabloları bağlamamız da yeterli oldu. Ve motorumuzu çalıştırdık. Şimdi akıllı beyinlerde şöyle bir olay da var.
İyi gidiyor derken tekrar
Motorumuzu bağladığımız zaman direkt ters çalışma ihtimali olabiliyor. Bir saniye.
Çok ilginç.
Şimdi şu beyaz kablo motorun, şu beyaz kablo ikisi birbirine giriş şeklindedir zaten.
Otoimmün bir hastalık mı?
Bu beyaz kablo motorun yönünü belirliyor. Akıllı beyinlerde kodlama ihtiyacı duymadan bağladığınızda ters dönüyorsa şu beyaz kabloyu birbirine takıp çıkartmanız yeterli oluyor. Şu an gördüğünüz gibi motorumuz geri çalışıyor. Motorumuz geri çalışıyor. Biz bunu şimdi durdurduk. Durdurduk.
Öyleyse çok ilginç bir spiker. İlginç falan değil. Peki eski enfeksiyon
Tek başıma olduğum için biraz zor oluyor. Bu kabloyu böyle birbirine değirdik. Yönü değişti motorun. Yönü değişti. Şimdi kabloyu çıkarttık. Bundan sonra gaz açtığımızda ileriye doğru hareket etmeye devam edecek motorumuz. Gördüğünüz gibi. Akıllı beyinlerin de bu güzelliği var. Yani işten fazla anlamanıza gerek yok. Sadece renkleri bilmeniz, ana temel renkleri bağlamanız yeterli olacak. Motorunuz da otomatikman çalışıyor. Geri diğerlerinde zaten dediğim gibi teknik özellik.
Laboratuvar ortamında üretilen sistein
Misal şu kablomuz vites kablosu. Ben bunu direkt bağlayacağım. Direkt bağlayacağım. 3. vitese sabitleyeceğim. Çünkü bu motorumuzun vitesi olmadığı için direkt 3. vitese sabitleyeceğim. Motorun hızlı bir şekilde devam etmesi için müşteri. Kolay gelsin. Umarım işinize yarar.